Gel. Ya arkadaş ya ne bekliyor bunlar ya?
Abi yok aşağıda. İtfaiye yok.
Ya arkadaşlar bir hortum getirin Allah rızası için ya. Çam ağaçlarına gidiyor ya. Hadi getir getir. Ya arkadaşlar hadi nerede bu hortum ya?
Yok abi yok yok.
Beyler vurun gençler vurun. Vurun Allah için. Hadi. Hadi beyler hadi. Kalkın kalkın. Arkadaşlar bitirelim şurayı hadi. Hadi hadi, hadi az kaldı. Beyler hadi. Beyler bir el atın beyler. Var burası var. Beyler hadi. Vur. Vurun vurun.
O taraf hiç girilmiyor ya. Hadi. Burası baksana oğlum, çam ağaçları gitti.
Hadi az kaldı.
Çam ağaçları.
Oh yavrum benim bak, tesise bak.
Tamam, herkes olay yeri gelirse bir burada bir çalışma yapmak lazım. Tamam. Anlaşıldı merkez. Bölge karakolu duman yüz elli altı.
Mahallemizin ayakta olan gençlerimiz saat kaçtı? on iki civarıydı galiba. Arkadaşlar arayınca kalktık hep beraber. Mahallemin gençleri sağ olsun. İtfaiye ile beraber. Biz elimizden geleni yaptık. Burası bizim. Bizim gençlerimizin bizim soluk aldığımız bir yer burası. Maalesef içicilerin baş edemediğimiz, e, bilmediğimiz insanlar geliyor buraya. Nereden geldiklerini de bilmiyoruz. Ama benim mahallemde böyle bir şey yoktur. Ne içen var ne uçan var. Ama maalesef burası kontrolsüz kaldığı için işte olay bu. Yazık günah ciğerlerimiz burası. Ee, biz elimizden geleni yaptık. Mahallemin gençlerine teşekkür ediyorum. Emniyet güçlerine, e, jandarmaya, polise, itfaiye Allah razı olsun. İşte ciğerlerimizi kurtardık. İşin özü bu.